Evet, şimdi sırada bu yüzeye desen çizeceğiz. Bunun için ölçülerini alıyorum. Öncelikle ölçüyorum 6.3. Şimdi bunun tam ortasından ölçü alarak çember çizeceğim ve bunun üzerine ona göre çizdiğim deseni geçireceğim. Toplamda 6.3 olduğu için orta noktası o zaman ne olur? 3.1 olarak alacağım. Ki kenarlarda boşluk kalması çok önemli değil. O zaten çizginin kalınlığıyla o 1 milimlik açıklığı halledebileceğiz. Şimdi gelelim çizime. Evet, çizdik doğru parçamızı ve sonra 7'den koydum 7'ye. Evet. 6.3.1 aldım. Şimdi başlıyorum. Öncelikle çember çiziyoruz. Evet. Şimdi kare çizimini yapıyorum. Merkezi işaretledim. İki uçtan. Sonra diğer tarafa geçiyorum. Ve evet. Şimdi ne yapacağım? Şimdi dik doğru çizeceğim. Bunun için pergelimi açıyorum. Yukarıdan işaretledim. Aşağıdan işaretledim. Geliyorum. Yukarıdan ve aşağıdan. Şimdi kesişim noktalarını, bu iki noktayı birleştiriyorum. Ve evet. Şimdi sırada ne var? Pergeli eski haline çevireceğim. Yerleştirdim. Pergelimi küçültüyorum ve evet, ve kontrol ediyorum. Tamam, güzel. Şimdi pergeli aldım. Aşağıya koyuyorum. İşaretledim ve işaretledim. Aldım buraya. İşaretledim ve işaretledim. Şimdi artık kareyi oluşturabilirim. Evet. Evet, kare üzerinden gideceğim. O yüzden 4 katlı bir desen seçtim. Tabii diğer desenleri de uygulayabiliriz ama şimdi bunu çizdik. Sırada ne var? Karşılıklı köşeler. Karşılıklı köşeleri birleştiriyorum. Ve diğer köşeyi birleştiriyorum.
Şimdi sırada ne var? Buradaki kareyi çizeceğim. Evet, 1, 2, 3 ve 4. Evet. Şimdi bunu bırakıyorum. Şimdi sırada yaklaştıralım. Pergelimi açıyorum buraya kadar. Pergelimin iğnesini buraya koydum. Küçültüyorum. Buraya kadar. Evet, bu ölçüyü aldıktan sonra başlıyorum. 1, bunu 4 köşeye de yapıyorum. Şimdi orta. Şimdi diğer her yere bunu uyguluyorum. Kare olduğu için, yani köşeli bir cisim olduğu için, elimdeki prizma olduğu için ben de deseni köşeli seçtim. Yani oval, yuvarlak herhangi bir kısmı olmayacak. Şimdi geldik, zemini çizdik şu anda. Şu anda zemini çizdik ve ne yapacağım? Deseni çizeceğim. Deseni çizerken başlıyorum. Nereden nereye onu da görmeniz için şu iki merkezi, bu iki merkezi birleştireceğim. Nereye kadar? Çembere kadar. Evet. Birleştirdim. Yani burada çaprazlar oluşturuyorum. Bu iki merkezi birleştirdim şimdi. Çembere kadar durdum. Sıra burada. Bu ikisini birleştiriyorum. Ve bu iki merkezi birleştiriyorum.
Ve evet. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi de buradan buraya kadar. Buradan buraya kadar. Hadi bakalım. Buradan buraya, buradan buraya. Ve buradan buraya kadar, buradan buraya kadar. Evet, koydum. Buradan buraya, buradan buraya. Evet, çıkmaya başladı. Sonra burayı yerleştirdim ve buradan buraya, buradan buraya. Şunu biraz daha belirginleştirelim. Evet. Şimdi ne yapacağım? Şimdi de buradan buraya, buradan buraya. Evet. Ve burası. Burası. Evet. Geriye ne kaldı? Geriye. Evet. Buradan buraya, buradan buraya. Geldik. Buradan buraya, buradan buraya. Ve buradan buraya, buradan buraya ve çemberden çembere, çemberden çembere. Ve evet, desenimiz bitti.